Kayıtlara geçmesi için çok kısa bir şey söyleyeceğim. O pazartesi günü Sayın Grup Başkan Vekillerinin başörtüsü meselesiyle ilgili olarak yaptığı çokça açıklama vardı. En azından bizim de tavrımızın burada bir kez daha kayıtlara geçmesi için çok kısa şunu söylemek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. En azından kendi adıma. Gerçekten bıktım, bıktık. Aklımızın hafife alınmasından, yaşanan vakalar hiç yaşanmamış gibi davranmamızın bizden beklenmesinden bıktık. Seçilme hakkımızı yıllarca kullanmamıza kimler engel oldu? Üniversitelerde başörtüsü yasağını Anayasa Mahkemesi'ne kimler götürdü? Binlerce kadının okuma ve meslek edinme hakkını kimler ellerinden aldı? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kimler gitti? Çok değil. on yıl önce hangi genel başkan, ya kanunlar değişemez, biz bunları değiştiremeyiz. Hem zaten ömür boyu kapatacak değil ya canım, belki de açacaktır gibi akla ziyan açıklamalarda bulundu. Ya yine çok erken, ya üç dört yıl önce hangi parti sözcüsü poliste başörtülü polis olamaz?